Bebeklerimizin altını değiştirirken özellikle yeni anneysek tüm malzemelerimizin yanımızda olmasında fayda vardır. Yedek bezimiz, alt açma örtüsü kullanıyorsak alt açma örtümüz, ıslak mendil, eğer ıslak mendil değil de kaynatılmış, ılıtılmış su kullanıyorsanız suyumuz ve pamuğumuz yanımızda olması gerekir. Pişik kremi de özellikle her kakasından sonra sürmekte fayda olduğu için o da yanımızda olmasında yarar var. Bebeğimizin altını değiştirirken özellikle kullandığımız bebek bezinin bantlı olan kısmını bebeğimizin sırt kısmına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Özellikle kullandığımız bez bebeğin kilosuna uygun bir bez olmalı ki içindeki lastikleri bacak arasını çok sıkmasın. Çişini yaptıysa ıslak mendille özellikle önden arkaya doğru temizleyip yeni bir bezi kullanmak. Kakasını yaptıysa ve evdeyseniz mümkünse poposunu yıkayıp arkasından pişik kremi kullanıp tekrar bebek bezi, yeni bezi kullanmakta, takmakta fayda vardır. Bebeği bezi bantlarken ön tarafında ince bir farklı bir bant kısmı vardır. O cırtlarını o bantın üstüne gelecek şekilde kapattığınızda bebeğinize tam olarak hiç sızdırmadan rahat rahat kullanabileceğinizi göreceksiniz. O yüzden bebeklerinizin özellikle bezini alırken ayına değil kilosuna uygun olan bezler tercih etmenizde de fayda vardır.